Sevgili halkımız, biliriz, sana saygısızlık edilmez. Fakat bu insanların seni referans göstermesi zorumuza gidiyor. Kur'an ile dalga geçmeleri... Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum. Kur'an'da bilmem ne diye soracağım, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla git. Bu makara iyi ya, tabii ya. <gülüyor> makara iyi. <laughs> makara. <gülüyor> makara. <gülüyor> makara. Kur'an'ı referans gösterip, kendilerine oy vermeyenler için kurtuluş yok demeleri. Bir adam bu iddiaları kabul etse bile o Müslümansa bu İslami kaideye göre gene Tayyip Bey'e ve vermeye mecburdur. İman bunu emreder, İslam bunu emreder, hiç kurtuluşu yok. Akrabaya torpili Kur'an ayetiyle açıklamaları. Biz inançlı insanlarız değil mi? Herhalde Cuma ya. namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur? akrabalarını kuru kulladır. Ve tüm bunlar yetmezmiş gibi mitinglerde Kur'an'ı kullanmaya başlamaları zorumuza gidiyor. Ağına düşürdüğü insanlara bara kız dizdirip seçtirenlerin yatta keyif yapması Ne yaptın organizasyonu? Organizasyon tamam mı Bey. Bara koyacağım onları, böyle oturtacağım kızlar. Onlar gelip seçsinler kendileri değil mi? Yok odalarına çıkardık ya. Ayakkabı kutuları içinde Devlet memurlarımıza rüşvet vermesi. 500 bin dolar hazırla, ayakkabı al, koy içine. Zaaflarına yenilenlerin trilyonluk saati rüşvet alması, bunlar yetmezmiş gibi koca koca bakanların 29 yaşındaki bir gencin önüne yatması, zorumuza gidiyor. Milyonların umudunu bağladığı kişinin kupon arazi peşinde koşması ve bu tür şeylerde bu tür Özellikle kupon yerlerinin satışında benden okey alacaksın. Benden onay almadan bunların satışını yapmayacaksın. Gözümüzün içine baka baka yalan söylemesi... Ve o söylenen yer 35 yıl önce inşa edilmiş olan bir yerdir. İş adamlarından araç toplaması... Bir 10 falan oldu diye haber birikelim. Tekın aldık, tekın aldık. Ne söz verdik onu getireceğiz. Pijamıza düşecek, pijamıza düşecek merak evet. Montaj dediği sıfırlanamayan parayla konakların tapusunu alması tamam, 30 milyon avro var şey yapamadık eritemedik henüz Yasin El Kadı'ya dostum Reza'ya hayır sever demesi zorumuza gidiyor bunaldığında halkını birbirine düşürecek yalanlar söylemesi benim başörtülü kızlarıma başörtülü bacılarıma saldırdılar kızını alet edip sonra hiçbir şey olmamış gibi devam etmesi ailece tehditler aldığımızı söylemişti. Saltanatının devamı için dün söylediğini bugün inkar etmesi zorumuza gidiyor. Kürt sorunu da bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur. Varsa yoksa Kürt sorunu. Kardeşim ne Kürt sorunu? Menfaatlerin insanları sapıklaştırması. Allah-u Teala'nın bütün vasıflarına toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip var. Başbakanımızın amacı Çıkarları için tarihin gördüğü en yalancı ekibi kurması. Şimdi ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı? Kabataş'ta şu an kameralardaki o görüntüler elimizde. 10 gazete ve 20 televizyon kanalıyla rezil yayınlar yapması, gençleri kullanıp trollerle herkese ana avrat küfrettirmesi zorumuza gidiyor. Kendi hocalarının bile yolsuzluğu kabul etmesi, din adamlarının hali, güya dava için tüm bu haramlara göz yuman parti büyükleri ve sıkışınca birbirini satan sonra menfaat için susanlar zorumuza gidiyor. Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Gökçek'le ilgili yüz konuyu, yüz konuyu 8 Haziran'dan itibaren konuşmak isterim. Uludere'de bir özrü çok görmeleri, Soma'da bakanı kahraman yapmaları, adliye baskınında savcımız şehit olmasına rağmen operasyonu tebrik etmeleri, güvenlik güçlerimize de görevlerinin gereğini yerine başarılı bir şekilde getirdikleri için de teşekkür ediyorum. Toprağımızı kaybedip kendilerini kahraman ilan etmeleri zorumuza gidiyor. Bu asla bir geri çekilme, ecdadımızın ve tarihimizin emanetinden vazgeçme değildir. Van Münit çekip yarım saat sonra dönmesi... Benim tabi ki burada tavrım moderatörü olmuştur. Rabia deyip 20 yıl hapis cezası alan Mursi için tek laf etmemesi... Mavi Marmara deyip İsrailli komutanların yakalama kararını Interpol'e göndermemesi... Filistin deyip İsrail ile ticareti katlaması... Suriye deyip Esad'ın en büyük destekçisi... İran'a ikinci vatanım demesi, kendimizi ikinci evimizde hissediyoruz. Elde ne Avrupa Birliği'nin ne de Orta Doğu'nun kalmaması zorumuza gidiyor. Asgari ücreti tam bilemedikleri halde, öyle zannediyorum ki bu rakam herhalde bin lira gibi. Bin odalı saraylarda yaşamaları, bin liralık bardaklar, milyonluk elektrik faturaları, Evlatlarının trilyonluk gemileri ve bitmek bilmeyen ihaleler ve sonuçta millete edilen küfürler zorumuza gidiyor. Bu koyacağız, Çok çalışıyoruz Tüm bu hukuksuzlukların kapatılması için hakimlerin, savcıların, gazetecilerin, polislerin ve yüzlerce masumun hapse girmesi, ailelerinden ayrılması zorumuza gidiyor. En çok zorumuza giden de tüm bunların senin zoruna gitmemesi. Tamam yolsuz molsuzdur ama yani ülke içinde dışarı çıkmadığı için fark etmez. Üç kere çalınıyor ülkeye hizmet önemli değil yani bizim için. Kastettiğimiz oy değil sakın yanlış anlama. Kaybettiğimiz nesildir zorumuza giden. Biliriz vefalısındır fakat vefa hak edene gösterilir hanet edene değil bu babaanı mı